Herkese merhaba arkadaşlar. LAWATV'den ben Ahmet. Bugün yine bambaşka bir Age of Empires'a hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapacağım. Age of'u kendim oynayacağım. Bugün Akif yok, Arkan yok, Emincan yok, hiçbiri yok. Sadece burada Age of Empires'ı ben bir tane botla, orta seviye bir botla neler yapabilirim onu göreceğim. Öncelikle işçilerimizi çıkartıyoruz. Ben biraz rahat oyun olsun istedim. Bütün haritayı açık gösterdim. Gördüğünüz üzere rakibimiz burada. Rakibimizin her şeyini de görebiliyoruz, hareketlerini. Hızlı da başlamış. Bakalım neler olacak. Ben tek başıma oynayarak bir kaynaklarımızı görmek isterim. Nasıl bir kaynak yapabiliriz? Maden kampı buraya, taşımıza, altınımıza maden kampı, kereste kampı burada hızlandırıyoruz. Güzel. Farkındaysanız çok fazla kaynak var. Ben çabuk saldırmayacağım. Çok bizi zor bir rakip değil ama bakalım neler yapabiliriz. Bunları görebilmek için ben çok fazla saldırmayı planlamıyorum. Zaten Federal Çağı 1'deyiz. Şu an son işçimiz bir çıksın ortaya. Hemen bu evleri bildiğiniz üzere tamamen çıkartma sebebimiz böyle. Şu gördüğünüz asker işçi sayısıdır. Bu işçi sayılarını bu evler sayesinde yükseltebiliyoruz. Buraya da bir rıhtım kurabiliriz. Ticaret ağı bu tarafta. Tekrar işçi sayımızı çıkartmak için bu evlerin hemen bitmesi gerekiyor. Tamam, çok güzel. Ha, bu arada botlara karşı tek oynadığınız zaman hile de yapabiliyorsunuz. Biz onlara başvurmayacağız. Gözcüsü geldi farkındaysanız rakibimizin. Biz hemen hızlıca oyunumuzu oynama derdindeyiz. Çok hızlı hareketlerimizi, hamlemizi yapalım. Hemen mızrağımızı çıkartalım. Ne yapıyoruz? Ticaret odası, süvari okulu. Ben ilk defa Fransız ordusunu aldım. İşçilerimiz çalışıyor. Boşta işçimiz yok. Botlarla oynadığımız için ne zaman yoklama çekeceklerini bilmiyoruz. Kışladan ufaktan muhafız desteğimizi alıyoruz başlangıçta. Bir yandan da işçilerimizin stoğunu bekliyoruz. Çok hızlı bir şey yapacağız. Şu an farkındaysanız bütün işçiler bir yerde çalışıyor. Bütün kaynakları kullanabileceğiz. Ben çok sağlam kaynağı işçi çıkartmaya planım var. Bunlar niye bu şekilde kereste yüklenmiş? Hemen ete yüklenmesi gerekiyor. Bunun kerestede kalması gerekiyor. Evet. Bir işçimiz çıktı boşa. Hemen rıhtımımızın birini buraya kuruyoruz. Rıhtımda ise bildiğiniz üzere bu kısımda yapacağımız gıdamızı takviyesidir. Yani burada nedir? Balıkçı teknelerini vereceğiz. Biz gıdamıza takviye yapacağız burada. Olay bundan ibaret. Arkadaşlar altında işçiler. Her yerde işçi. Yeşil fosforlular gayet güzel. Genelde ben kullanmıyordum. Kırmızıyı kullanıyordum renk ise. Yeşil fosforlular daha güzel bir karakter gösteriyor. Köyünü daha canlı gösteriyor. Farkındaysanız yayıldım ben biraz. Rakibimiz neler yapıyor? Oo, rakip muhafızlarını hazırlamış. Hareket halinde. Bu ne demek? Bizim acilen muhafızlarımızı bizim de takviye etmemiz gerekiyor. Bunun için de gıdaya biraz daha yüklenmek gerekiyor. Şuradan biraz kısalım. İşçiler kendi de otomatik çalışıyor. Ne yapacağız? Hemen bir rıhtım da buraya kuracağız. Çok hızlı gıda yapacağız. Bu arada ilk Federal ikinci çağına şu an atladık.
Burada neymiş? Öncü, Kraliyet Şövalyesi, atlı. Başlangıçta bunları basmayacağız şu an. Bunlar neymiş? Hemen gıdaya takviye. Bu işçimiz de hemen bir demirci. Şu işçimiz de hemen bir ticaret marketi. Evet, çok mantıklı. Hemen etimize yollayalım. Arkadan et takviyemiz sürekli olacak arkadaşlar. Boşta işçi katiyen tutmamamız gerekiyor. Hemen şurada bir yerde et var mı başka? Gıdamız. Ben burada oyunda biraz simge alma olayları var. Ben o simgelere fazla güvenmiyorum arkadaşlar. Buradan çıkacak neyimiz kalmış? Marketimizi çıkardık. Okçu. Şu an oduna adam yetiştirmemiz gerekiyor. Burada da bir hemen kereste kampı. Hemen buraya bir hızlandırmamız gerekiyor. Baltalarını güçlendireceğiz. Maden kamplarımız zaten güçleniyor. Altın takviyemiz var. Ağırlık etle aynı zamanda kereste yükleneceğiz. Hemen etlere rıhtımdan yükleneceğiz. Var çıkacak hala. Şurada da hemen çıkartalım diyecektik yalnız kereste sıkıntısı yaşıyoruz. Şu üçü hemen buraya yüklensin. Evet arkadaşlar, işçi çıkartmaya devam edeceğim. Çok fazla işçi çıkartacağım. Hemen biraz daha bu iskeleye yanaşacağım. Rakibimiz o kendine hazırlığını yapıyor. Muhafızlarını. Biz de ne yapıyoruz? Hemen bir okçu birlik hazırlamamız lazım. Dediğim gibi gayet sıkıntılar kerestede. Buradan bastığımız zaman zaten gördüğünüz üzere boştaki işçilerimizi görebiliyoruz. Bir tane daha kışla basacağım. Bizim tahtadan çok sıkıntımız var. Etin sıkıntısını ben buradan çözeceğim. Ben çok keyif alarak oynadığım bir oyun oldu Age of Empires. Ve herkese ciddi anlamda önerebileceğim bir oyun. Kerestemizi acilen fulleyeceğiz. Marketten çok hızlı birazcık tüccar basmamız gerekiyor. Tüccar çok işimize yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balık avına çıkıyor. Güzelce balıklarını yakalıyor. Evet, burada biraz daha yüklenmemiz gerekiyor. Burası çok büyük bir gemimiz. Ve buradan korumak için de kendimizi kesinlikle birkaç tane savaş teknesi gemisi yapacağım ben burada. Bilginiz olsun. Bakın altınım nasıl hızlanmaya başladı şu an. Altınım diyorum, etim. Daha işçi çıkartacağım paso. İşçiyi asla eksik etmem. Evet, bunlar buradan çıkarken ticaret ağı oluşturuyoruz burada. Tüccarlar bizim markete, kendi marketiyle, oyunun marketiyle ticaret ağı kuruyor. Gavurlar da hazırlık yapıyor bana karşı. Aklı sıra bak bak. Ama iyi geliştiriyor kendini. Makine olduğu için çok hızlı geliştiriyor kendini. Deniz yolundan da saldırı yapma ihtimalleri yüksek. Ben normalde çabuk da alabileceğim bir oyun olabilir ama ben öyle yapmaktansa katiyen şey yapmayı tercih ediyorum. Oyunu biraz tadını çıkartarak oynamayı. Hemen lonca binası, kraliyet endüstrisi. Özgü tüm teknolojileri bana araştırmaları burada 130 daha ucuzdur ve çare geliştirmeyi göz ardı eder. Zaman içinde kaynak üretir ve depolama ne kadar çok kaynak depolanırsa o kadar hızlı üretim yapacak vesaire vesaire. Bunu buraya koyuyoruz.
Aynı zamanda Federal 3'e geçiyoruz. Et takviyemizi sağlayacak yerimiz burası. Ticaret ağı kurmamız gerekiyor. Sürekli muhafızlar hareket halinde. Bir yandan benim de basmam gerekiyor. Okçulara takviye. Keresteden ciddi sıkıntı yaşadığımdan dolayı kereste kuracağım ve etten de sıkıntı yaşıyorum şu an. Allah'tan haritada iki kişi olduğumuz için bot ve ben eti arkadan sürekli takviye yapıyor. Bakın boştakiler kuvvet saldırı altında dediği, bakın kurt. <laughs> Kurt tüccarımıza saldırıyor ve bizi bunaltacak orada sesiyle, biliyoruz. Evet, şuraya da bir maden kampı kuruyorum. Altın takviyemiz oradan gelsin. İşçi stoğumuz çıkarken işçi stoğu da buraya. Gördüğünüz üzere sürekli bir aktiflik içindeyim. Daha kendime ordu çıkartma hareketine bulunmadım. Şuraya bir ahır fazla fazla çıkması gerekiyor kesinlikle. Boştaki işçiler hemen başka bir yere de sataşmamız gerekiyor. Ve gıdadan endüstrimizi kurduğumuza göre arka taraflara kaya. Birazdan buraya keşiş de göndereceğim. Ben çok ciddi bir kaynak yapmayı düşünüyorum bu oyunda. Şu şekilde gölün tamamen ağırlığını almak istiyorum. Burada çok iyi çalışsınlar. Bir rakibimize bakalım. Sadece bir muhafıza ordusu bizim baktığımızı mı anlıyor? Her baktığımızda hareket ediyor. Birazdan içinizden geçeceğim. Bunda şüphe duymayın kardeşim. Dümdüz edeceğim. Şüphe duymayın. Deli gibi işçi basıyorum. Tarla basmamın sebebi de gıda. Yani ben bu oyunda ordudan daha çok işçi basma gibi bir planım var. Ben onlarla oynayacağım. O kurt saldırıyor yine. Bakın ordusunu çoğaltmaya başlıyor. Harita açıkken bize saldırılarını biz de göreceğiz onların. Ve Federal çağı. Federal nedir arkadaşlar? Federal çağı 3'e geçirdik biz kendimizi. Şu an ihtiyacımız altın, buradan sürekli bize odun verecek. İhtiyacımız altın olduğu için odun verecek. Bu nedir ya? Oo. Karakollar da kuruyorlar kendilerine beyimiz. Ben öyle yapmayacağım. Ön kaynaklarımın başına şu şekilde gelecekleri köşelere, bir saniye buradan. Sadece buradan gelebilirler. Muhafız buraya. Buradan da yandan gelebilirler. Okçular buraya. Deniz yolundan gelme ihtimallerini vermiyorum. Onlara o kadar erkeklik sunmuyorum. Karayip korsanlarından çıkartacağım. Karayolundan değil, deniz yolundan da koruma sağlayacağım. Şunun için keşiş dini adam çıkart diyor. Bir bakalım, kuşatma atölyesi manastır önce. Manastırımızı buraya kuralım. Burada bir hemen kuşatma atölyesi koymak zorundayız. İç kale yapacağım bir de arkadaşlar. İç kalede yani içinde kendi ordusu olan, koruma altında tutan bir kale. Ama çok faydalı bir kale. Benim tekneme saldırı hissettim şu an. Ben buradan birazdan onlarla oynayacağım. Ben bu rıhtıma o kadar uğraşırken siz bana saldıramazsınız. Hala burası Boş gözüküyor. Buranın rıhtımından çok ekmek yiyemeyeceğiz gibi, biraz balık büyüsün. Ete çok yükleniyorum aynı anda. Oduna çok yükleneceğim. Bunlar ticaret ağımı çevirecek yerler. Buna çok yüklenmeyi planlıyorum. Altından sıkıntı yaşıyoruz ama şu an altında çok işçi çalıştıracağım tekrar. Evet, şuraya gelsin yeni çıkacak işçiler. Biz de imam, bunlar da keşiş. Bunlar işimize yarıyor ama onu bilin yani. Çok ciddi işimize yarıyor. Ticaret ağımızı döndürmeyi ihmal etmeyelim. Altından bir sıkıntı yaşar gibiyiz. Altına yükleyeceğim. Taştan da sıkıntı yaşıyoruz, bakmayın duruma. Rakip ufaktan kuluçlanma yapmış kendine. Bir taşa da işçi basacağım. Bunlar burada bize koruma yapacak. O kurt beni bunalttı burada arkadaşlar. Ben şurada bir tanesiyle başlayalım. Köyümüzü bir darlayalım. Çok şık bir görsel yapmak istemiyorum açıkçası köyüme. Direkt ben heyecanla neler yapabiliriz onu göreceğim. Terör çağı 4'e geçmeye bekliyorum burada. Top kuşatacağım. Evet, rakip ne durumda? Rakip ufak ufak hazırlanıyor. Ben biraz daha yaygın oynuyorum güç bende olduğu için. Bir buradan bir müdahale edeyim. Büyük gemilerle neler yapabiliriz? Karşılık da veriyorlar. Buradaki gıda işçilerimiz boşta. Buraya hemen değirmen yapacağım. Değirmenimiz olduğuna göre buraya bir tarla takviyesi yapacağız. Değirmenden takviye alsınlar ki aynı anda işçi stoklarımız çalışsın. İç karaya ne var? 810 taşımız eksik. Burada da bir maden kampı. Evet, burayı temizlemişler karayoluyla. Gıdadan çok fazla stoğumuz olmaya başladı. Bari altın şeyi yapalım. Kaynağına yüklenelim. Da şu an ekonomilerini sarstık biraz. Bunları biz çok rahat dümdüz edeceğiz ama ben biraz stoplu gideceğim arkadaşlar. Ne yapalım burada? Kereste kampını biraz daha yakına kurdum. Orada güzel. Yükseltmelerini mutlaka yapıyorsunuz. Yükseltmeler her zaman güçlendiriyor, elitleştiriyor vesaire. Aynı zamanda şurada bir şeyimiz vardı. Nerede o? Bakalım, güzel zevkli bir kuşatma izletmeyi size planlıyorum. Ben şu an etteki işçinin deniz yolundan dolayı, zaten et geldiğinden dolayı ben burada en güzeli madene yüklendireyim. Bakın bekliyorlar. Çıkarta çıkarta bekliyorlar. Burada onlar kalsın. Darlasınlar onları. Zaten birazdan herhalde şey yaparım. Saldırır olayı bitiririm dememizle. Arada gölü komple ele geçirdiğimiz için gölden yana rahatız biraz. Buradan gıda sürekli gelecek. Birazdan olayı bitirmek için hazırlanıyorum. Bakın bir avuç ordu. Bir avuç. Bunu binlik yapabilirdik. Hiç aklımıza gelmedi. Bir sonraki oyunda 1000 asker yapacağız. 1000 askerli bir savaş yapacağız arkadaşlar. Katledelim. Kendi işçilerimize taarruz yapıyoruz. Sanırım bu işin sonu geliyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu Bilmeyenleriniz için Fetih 1453 dizisinde bunu görebilirsiniz. Bu savaşlarda surları aşabilmek için kullanılan bir şey. Burada sur yok ama birlik taşımak için bu kullanılabilir. Önden bunları kullanacağız. Peşinde topçular. Biraz daha ekonomiyi rahatlattıktan sonra hemen saldıracağım. Şu anda da saldırsam herhalde çok da rahat alabileceğim bir kapasite yani. Rakibimiz zayıf. Size ben orta düzeydeki rakip nasıl olur? Bir dahakine daha zor seviyede bir rakip yapacağım arkadaşlar. Ama bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız videoya ara verip şu an abone olup like atmayı unutmayınız. Sizden ricamız birer abone olup like atmanız. Yani çok zor bir şey yok. Daha iyi içerikler çekmek istiyoruz bizler size. Ama sizlerin desteğiniz şart. Ve ben bu videoların daha güzellerini size, daha güzel anlarını, keyifli sahnelerini, daha zorlarını, belki daha kolaylarını, daha aktiflerini nasıl istiyorsanız desteklerinizle ben bunu yapacağım. Bunda bir saldırı göremeyeceğiz. Muhtemelen çekeceğim en kolay oyun da bu olur Age of'ta. En zorunu çekeceğim. Bundan şüpheniz olmasın. En zoruyla teke tek yapacağım. Bakacağım sonra mantıksız olan botlar var. Onlarla yarışması gerçekten çok zor. Mantıksızlarla da görüşeceğiz. Onlarla muhtemelen kazanabileceğimi düşünmüyorum. Bakalım. Taarruzda biz 3 kişiyiz. Rakibi de 3 kişi yaptık ama mantıksız yaptık. Yaşadığım sahneyi anlatıyorum size. 15 dakika sürdü. Adamlar bizi dümdüz etti. Ya öyle böyle değil. Dümdüz ettiler. Ben böyle bir şey görmedim ya. Kendim ne yapıyoruz dedim ya. Ne oynuyoruz biz? Öyle bir giriyorlar ki, öyle bir saldırıyorlar ki bize. Ya arkamıza bakmadan oyunu bıraktık ya. Böyle bir şey yok. Şu an bence bu 5 dakika sürecek bir savaşımız olacak. Fazla da uzatmaya değmez olay. Şuraya yerleştirelim şimdiden. Bence yeterli şu an.